Bilirsiniz. Burada Mustafa Şevki Doğan Hoca'yı konuk aldık, konuştuk ya işte Osman Hoca ikinci sezonda bırakıyor yönetmenliğin çoğunluğunu kendisine. Hani bir takıntı yaptığı şey var mı? Hani bak bunu devam ettirin dediği bir şey var mı diye sormuştum ya. Demişti ki konsey sahnelerinin açılışını hep o iki şeyden yukarıdan istiyor. Bir dolly efektiyle yani yukarıdan girecek şekilde. Serdar Akar da onu devam ettiriyordu. İlk sezon şeylerinde dikkat edin, bu sezonun başında konsey sahnelerinde. Artık yapmamaya başladı. Direkt şeyle girdi. Direkt Laz Ziya'nın yakın planıyla girdi. Yukarıdan girmiyor artık. That's not my territory diyor. Oynat. Burada Gürkan Uygun daha çekilebilir konuşuyor normal. Pusuyla birlikte abi Memati karakterinin konuşma stili oturuyor bir tane. <clears throat> Sen onu ne yapacaksın? <laughs> Bir konuşma stili oturuyor. Hep ara <laughs> seslerle birlikte artık çekilmez bir hale geliyor. Bir de hep bir dikkat edin pusuda. Biz bunu öldürmüştük usta. <laughs> Sen tabii müsaade etseydin. <laughs> Oynat. Necati'nin ilk sezondaki halini falan hatırlarsanız iyi yaşlanmış 3 senede. Saçların aklı olan iyi gidi bizim saçlar da beyazlayacak değil mi? İlk beyazı yakaladığımda paylaşacağım size de. Söz. <laughs> Henüz yok. İlk usturaya niye gururlu baktın o kadar Abdurrahim? <laughs> O kadar gurur duyacak ne oldu? Ben hep ustura kulda hiç şeyi sorgulamadım ya. Yani ustura biraz daha keskin, tehlikeli falan hiç sorgulamadım. Ergenken başladım, öyle kaldı. Öyle kaldı, hiç çalışmada çalışmadım ama böyle hani nasıl kul falan hiç dümdüz. Garip bir şekilde. Bir arkadaş tepki vermişti tıraş olurken usturayı çıkarınca ben onun usturayla mı tıraş oluyorum falan gibisinden. O zaman bir düşünmüştüm. Çünkü ustura senin elinde, <laughs> aynen ustura benim elimde. İlken şey olmuştum, tıraş olmuştum. O zaman kesmiştim bayağı. Ama o benim bok yemem yani. Usturanın bir günahı yok. <laughs> Çok iyi soundtrackleri var. Bence soundtracklerde hiçbir sorun yok ama kurgulaması, yani müziklerin kullanımı konusunda bir yeniden yayınlama olursa Netflix'e falan 3. sezonun müzikleri tekrardan işlenmeli kurguda, editte. Mesela Pala'nın kaba kuvveti ne alaka? Öyle bazen şey olur, dur, Halo dayı teması falan giriyor böyle durup dururken. Yani sanki bu hafta zor yetiştirdik. Daya babam gitsin. Ben videolarda yapıyorum ya bazen öyle. Gecenin köründe yayınlayayım ulan, yayınlayayım, yayınlayayım. Render almadan önce tekrar render almadan ulan daya gitsin amına koyayım. Death Note. Direkt açıyorum soundtrack. Death Note. A, B, C, D gir peşin. <laughs> Seviye öyle bir noktaya çıktı ki herkese niye, neden, saçma diye sora sora en son Allah bunu niye demiş diyor.
Ama buna rağmen
Yani en zirveye çıktı artık Safiye. Direkt olarak yani Allah niye dedi diyor yani. <laughs> Artık o seviyede. Oynat. Şey yapıyor, konuşuyor. Ara sıra böyle bunları vermeleri. <laughs> Nevzat'la diğer salakları böyle arada <laughs> durup dururken vermeleri. Oynat.
Bir bölüm daha.